Burada ciddi bir çalışma var aslında bakarsanız. Yani 618 kazığın işte yaklaşık 500 tanesi bitmiş durumda. Metro güzergahımız yani tam burada görünmekte. 13.4 kilometre uzunluğunda hattımızın 7 kilometresi TBM metoduyla, özel bir makinayla, geri kalan 6.3 kilometresi de aç kapa metoduyla yapılacak.
Öz kaynaklı olmaz.
Yani bu öz kaynaklı olacak bir şey değil.
Mümkün değil.
Öz kaynak ancak bu işin işte ihale şartlarında olan %15 artı KDV'sini öder yani.
%15.
Onun dışındaki olan kısmı muhakkak yurt dışı kredisi ya da yurt dışı
%85.
Ama dünyada hep bu böyle olmuş yani.
kredisiyle her yerde böyle bu iş.
Ya muhakkak ya.
Hazinenin imzalaması lazım. Hazine tam aşağı yukarı bir yılın üzerinde zamandır bekletiyor bunu. Bir imza atın.
Hazinenin
Yani.
Başkanımız Cumhurbaşkanı'yla da görüşmeye gitti. Bu projeyi anlattı. Özellikle bu proje için gitti. Başka bir şey için de gitmedi. Bütün dosyalarını içeriye verdi. Ondan sonra kendisiyle de görüşmede anlattı. O günden bugüne yine bir şey olmadı.